Şimdi Türk Ulusal Ajansı nedir? Annem bilmiyor. Şöyle bir tarif eder misiniz kısaca?
Elbette. Öncelikle şunu söyleyelim. Türkiye bir aday ülke. Bu aday ülke olaraktan da Avrupa Birliği'nin eğitim ve gençlik programlarından faydalanıyor. Ulusal Ajans da bu Türkiye'nin de faydalandığı, Türkiye ile beraber 33 ülkenin içinde olduğu eğitim ve gençlik programlarını yürütmekle, Türkiye'de yürütmekle, koordine etmekten sorumlu kuruluş.
Para Durumu'nda bir haberiniz var mı bölümü var. Genellikle bunları biliyor muydunuz? Aman atlamayın diye. Bugün bu bölümü uzattık Ulusal Ajansı tanıtmak için daha da fazla. Şimdi biraz çok kısa bahsedebilir misiniz? Yani burada neler yapıyorlar gençler? Birkaç örnek verebilir misiniz? Yani şu anda ekranları başında durumu olmayan bir ailenin diyelim, olan ya da olmayan ama olmayanlar için daha da cazibeli bir dil öğrenmek istiyor. Hayalleri var. Almanya'ya gitmek istiyor, İngiltere'ye gitmek istiyor, Fransa'ya gitmek istiyor. Orada yaşamak, bir şeylerin içine katılmak, neler yapsınlar?
Elbette. 5 tane temelde programla yürüyor Ulusal Ajans. 5 tane program çerçevesinde destek sağlıyor. Bunun 4 tanesi gençlerle doğrudan alakalı.
Hemen sayalım. Bir,
Bir tanesi yüksek öğrenimle alakalı Erasmus programımız. Dolayısıyla üniversitede okuyan bütün öğrenciler, yüksek lisans, doktora veya lisans bölümlerinde okuyan tüm öğrenciler üniversitede okurken bir dönem veya iki dönem Ulusal Ajans programından faydalanaraktan herhangi bir AB üyesi ülkesine giderek orada okuyabilirler.
Ulusal Ajans'a mı başvuruyorum?
Okulunuza başvuruyorsunuz. Okulunuzun eğer o üniversiteyle anlaşması varsa, ki varsayalım ki var, siz de buna benzer bir bölümde okuyorsunuz. Okulunuzun da İtalya'daki o okulla anlaşması varsa elbette rahatlıkla gidebilirsiniz.
Parayı siz mi veriyorsunuz?
Parayı biz veriyoruz. Yol masrafı dahil, cep harçlığı dahil hiçbir şey çıkmıyor.
Benim cebimden, ben üniversite öğrencisiyim, benim cebimden 1 lira bile çıkmıyor mu?
Elbette.
Her şeyi siz mi veriyorsunuz?
Her şeyi biz veriyoruz.
Peki, çok güzel. Yani orada kalacağım yer, cep harçlığım.
Elbette biz üniversite öğrencisinin cep harçlığını, yol masrafını, orada zaruri giderlerini, vize ücretini dahil biz ödüyoruz.
İkincisi,
İkincisi, birincisi yüksek öğrenim dedik. İkincisi meslek eğitimi. Meslek eğitiminin programında şu anda Leonardo diyoruz ama yeni dönemde bunların adının hepsi Erasmus olacak.
tamam.
Biz meslek eğitimi olarak verelim. Meslek yüksek okullarında, üniversitelerin meslek yüksek liselerinde, okullarında veya özel sektörde, sivil toplum örgütlerinde, yerel yönetimlerde hiç öğrenci olmaya da gerek yok.
Öğrenci olmaya gerek yok. Ben mesela diyelim 27 yaşındayım ya da 20, 13 ile 30 yaş arasındayım.
Aynen. Bu stüdyodaki herkes Leonardo programından faydalanabilir. Kameramanından yönetmenine, sunucu olarak siz, artı ben kamu çalışanı olarak.
Bizim kameraman arkadaş dedi ki ben dedi Almanya'ya gidip şu bir kamera olayını bir farklı görmek istiyorum dedi.
Elbette. Evet. Aynen. O zaman şöyle bir şey olacak.
Ne yapması lazım?
A Haber televizyonu kameramanlarının daha iyi bu anlamda mesleği icra etmeleri anlamında Avrupa deneyimini artırmak isterlerse Ulusal Ajans'a başvuru yapacaklar. Biz sizin projenizi onaylarsak eğer seçeceğiniz kameraman arkadaşlar istediğiniz bir Avrupa Birliği üyesi ülkedeki televizyona staja yapmaya, meslek eğitimi almaya, değişim programına, oryantasyona katılabilirler.
Gidebiliyorlar. Ama burada kurum başvuruyor.
Elbette.
Yani çalıştığınız kuruma gidip ulusal ajanstan bahsedip onların sizin için başvurmasını sağlayabilirsiniz.
Elbette. Proje yapmasını sağlayabiliriz.
Üçüncüye geçelim.
Üçüncüsü ise yetişkin eğitimi. Yetişkin eğitiminde ise yaş grubu önemli değil. Okulla bağı kopan herkesin her alanda Yemek yapmayı öğrenmekten tutun da enerji verimliliğine kadar, trafikte araç kullanmadan tutun da çevre duyarlılığına kadar her alanda ne öğrenmek istiyorlarsa yine bir tüzel kişilik aracılığıyla, bu bir yerel yönetim olabilir, bu bir kamu kuruluşu olabilir, sivil toplum örgütü olabilir.
Dört kişi bir araya gelsek gençlik olmuyor.
O gençlik programlarında yetişkinde yine tüzel kişiye ihtiyacımız var. Dolayısıyla yani yetişkin boyutunda öğrenmek istediğiniz her alanda Ulusal Ajans programlarından faydalanabilirsiniz. Yeter ki kurumunuz sizin adınıza başvuru yapsın.
Yani ben diyelim ben 45 yaşındayım.
Evet.
Ahçı
Bilgisayar kullanmayı bilmiyorsunuz ve internet kullanmak istiyorsunuz. Bilgisayar kullanmayı öğrenmek istiyorsunuz. Mahallenizde de bir halk eğitim merkezi var. Diyorsunuz ki ya benim adına bize bilgisayar kullanmayı öğretin ve buna mümkünse de Avrupa Birliği üyesi ülkelere gidelim ve oradaki uygulamaları görelim. Onlar da sizi tamam diyorlar. Sizinle beraber mahalledeki diğer bayanları ve erkekleri seçerekten bir proje hazırlayıp başvuru yapıyorlar.
gönderiyorlar. Burada kadınlara bir öncelik var mı?
Pozitif ayrımcılık var. Her programda kadınların daha fazla seçilmesini arzu ediyoruz. Olursa da ekstra puan veriyoruz.
Kadınlara ayrımcılık var. Burada meslekle ilgili, yani öğrenmek istediğiniz bir şeyle ilgili meslek olmasına da gerek yok.
Elbette. Her alanda. Gerek yok.
Ben ahçılığı öğrenmek istiyorum.
Mümkün elbette.
Onu öğrenmek istiyorum, bunu öğrenmek. Avrupa'ya gönderin beni diye.
Elbette. Diyorsunuz ki Ebru sanatını icra ediyoruz. Biz bunu Almanlara öğretmek istiyoruz, İtalyanlara öğretmek istiyoruz.
Peki.
Proje yapıyorsunuz ve bundan faydalanabiliyorsunuz.
Şahane şeyler. Peki son vermek istediğiniz mesajları alabilir. Nasıl başvursunlar buna?
Elbette asıl tabii ki en önemlisi gençlik programımız.
Nereden? Tamam.
İsterseniz kısaca da ondan bahsedeyim. Bütün bu programlar içerisinde en önemlilerinden bir tanesi gençlik.
Çok kısa.
Biz yılda gençlik programında 3 defa başvuru alıyoruz. Bu seneki son başvurumuz 1 Ekim'de.
1 Ekim'de.
Evet, o yüzden gençlere çağrı yapıyoruz. Bu yaz dönemini iyi değerlendirsinler. Ulusal Ajans'ın projelerini iyi öğrensinler ve bu gençlik programına başvuru yapsınlar.
Nasıl, nereden öğrensinler?
ua.gov.tr'de bizim ajans.gov.tr
UA, yani Ulusal Ajans, duydunuz. Ulusal Ajans ua.gov.tr'den
artı tüm Facebook ve Twitter hesaplarımızı da takip edebilirler. Buralardan bizim burada anlattığım programları öğrenebilirler. Çünkü gençlik programının altında faydalanabilecekleri inanılmaz imkanlar var.
çok şey var.